Nasılsın? Sağ ol. Sen nasılsın? Ne var ne yok? Arkadaşlar, ne haber Recep? Merhaba, nasılsınız?
Mücahitler Derneği'nde Yaşar Hocamoğlu, emekli posta müdürü. Son Limasol'da. Çok memnun olduk Sayın Başkanım. Geldiniz ve şereflendirdiniz.
Turizmin baş şehri durumunda bir şehrimiz. Ayrıca tabii ki eğitim sektöründe de çok büyük ilerlemeler var Girne ilçemizde. Ayrıca bu sahil boyunca da çok ciddi turist alan bir bölge. Ayrıca ikamet yoluyla da Girne'de çok ciddi bir nüfus vardır.
Aynen Sayın Başkanım.
Sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları değil veya gelip geçici turist de değil, ikamet yoluyla da bayağı nüfus vardır. Dolayısıyla kaymakamlığa da çok iş düşüyor. Merkezi hükümetle birlikte işbirliği yaparak Girne'yi daha yaşanır bir kent haline getirmek tabii ki sizlerin görevidir.
Aynen Sayın Başkanım.
Bundan dolayı da Girne Kaymakamlığı olarak yaptığınız bir takım çalışmaları da izliyoruz, yakından takip ediyoruz.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Sizlere başarılar diliyoruz tabii ki. Esnaf da bu bölgede çok hareketli. Dolayısıyla toplantıların da merkezi durumunda, yani genel kurul toplantılarının veya büyük kongrelerin de olduğu bir bölge burası.
Aynen Sayın Başkanım.
Oteller zaten ağırlıklı olarak bir çekim noktası halindedir Girne'de.
Yerine evet.
Dolayısıyla hem Girne Kaymakamlığı'na hem Girne Belediyesi'ne bayağı iş düşüyor.
Aynen Sayın Başkanım.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Ben yine de Meclis Başkanlığı burayı ziyaret. İyi misiniz? İyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Zeki Bey.
Merhaba canım. Zeki Bey, nasılsınız?
Didem Hanım, Sibel Hanım, Asel Hanım'dır.
Hanımlar ağırlıklı mı?
Osman Bey'den.
Hasan Hanım.
O rahatsız.
Asel Hanım, Didem Hanım, Sibel Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler siz.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Ne var?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyi sizden.
El teması göz. Sağ olun.
Biz iyi bu netlesin size döneyim başkanım.
Başarılar. Tamam. Sağ olun. İyiyiz, hamdolsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? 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 Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasılsınız?
Sağ olun.
Evet, kolay gelsin.
Hayır. Nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun. Polis memuru Mehmet Adil. Polis Çavuş Hüseyin Süer.
Polis memuru Ali. Sizde enerji çok olduğunu duydum. Onun için böyle bir bakalım dedik. Nasılsınız? Maşallah her zaman göreve hazırız, değil mi? Evet. Hediye edeceğiz çünkü geldiğimiz belli olsun.
Sağ olun. Öncelikle başkanım ziyaretinizle bizi mutlu ettiniz, onur duyduk ziyaretinizle, sizin ve ekibinizin. Sizleri yanımızda görmek bizler için güzel. Gerek ben, gerek arkadaşlarım, ekibi arkadaşlarımla birlikte Girne Polis Müdürlüğü personeli olarak öncelikle devletimizin ve halkımızın güvenliği ve huzuru için görev ifa etmekteyiz. Bu görevlerimizi de yaparken her türlü fedakarlığı arkadaşlarımız da yapıyor. İyi bir ekip içerisinde, ekip çalışması içerisinde bu görevi özellikle Girne halkı için, genelde devletimiz için ifa etmekteyiz. Ve tekrardan ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.
Bir turizm faaliyetleri çok fazla. Yine eğitim alanındaki faaliyetler çok ciddi şekilde yüksek. Dolayısıyla Girne'de daha fazla huzur sağlanması için daha çok gayret gösterilmesi gerekir. Daha çok görev anlayışını en üst düzeyde ifa etmek gerekir. Sizler bunu yapıyorsunuz. Ciddiyet, dürüstlük, samimiyet, doğruluk fevkalade önemli. İnsanları seviyoruz ama insanlara zarar gelmesini, zarar verenleri de yakalamak bizim boynumuzun borcu veya cürümleri önlemek zaten hepimizin görevi. Polisin tabii ki cürümleri önleme noktasında caydırıcı rol oynadığını zaten biliyoruz. Önemli olan cürüm işlemeden cürümleri önleyebilmektir. Yoksa bugün cezaevi dolmuş taşmıştır. Durmadan cürümler görüyoruz. Bu da bizi üzüyor. Ülkemizdeki kriminal olayların fazlalaşması, trafik olaylarının artması, trafik kazalarının artması ve bu trafik kazalarında trafik kurallarına uymama, alkol alma, uyuşturucu alma gibi nedenlerle kaza yapılması daha çok üzücü bir durum. Mutlaka sizler görevinizi en layık olduğu şekilde yapıyorsunuz. Başarılar diliyoruz. Nerede çıkıyor, fabrikada çıkıyor.
Buyurun. Kahve çay getirdim.
Böyle bizle ilgili.
Buyurun.
Girne İtfaiye Şubesi sorumluluk alanı efendim Bahçeli Köyü'nün girişinden.
Tabii ki donanım yönünden daha iyi olmanızı gönlümüz arzu ediyor. Ama büyük olaylarda mutlaka işte dayanışmayla büyük bir müdahaleler yapılıyor. Anavatan Türkiye'den de söndürme uçakları da helikopterleri de geliyor. İnşallah büyük yangınlarla karşılaşmayız bu sene.
Senin sağlığın yeter.
İdare eder, idare elden gitmesin. Evet. Beraberiz. Halkın içindeyiz. Kolay gelsin. Halkın içinde olacak, halkın yanında olacak. Tamam, arabaya. Güzel.
Bakımın hepsinden Allah
Çok sağ olun. İyi misiniz inşallah? Nasılsınız? Okay, very nice. Okay, very nice.